Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. A yüz bir Market'e haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Kanalıma abone olup videomu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Sizlere şimdiden iyi seyirler. yüz elli beş liraya Keramika'nın ikili kupalarını getirmişler. Şöyle fiyatları yüz elli beş lira. Şöyle farklı modellerde, renklerde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki tanesini ben sizler için çıkarttım. Fiyatları yüz elli beş lira. Gayet güzel ürünler. Şöyle emaye tencereler küçük boy arkadaşlar. üç yüz elli dokuz lira. Şöyle sizin için çıkarttım. Şöyle kup kısmı ahşap. Fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Şöyle küçük yemekleri ısıtmak için de kullanılabilir. Fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Emaye bakraçlar fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle bakalım. Fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Bunların şöyle büyük boy tencerede fiyatları yine aynı şekilde üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle takım şeklinde de alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok güzel çiçekler geldi. Fiyatları seksen dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de getirmişler. Şöyle saksıları seramik olanlar arkadaşlar, fiyatları yüz doksan dokuz lira. Bizim markette yalnızca bir adet kalmış. Bunlar da çok güzel. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. Haftanın ürünlerinden dörtlü V I P Ahmet saklama kaplarını getirmişler. Şöyle bir tanesini sizin için açtım arkadaşlar. Şöyle büyük boy. Şöyle boy boy. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle. beş yüz doksan dokuz liraya seramik basık tencere diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle kup kısımları ahşap.
Şöyle. Fiyatları beş yüz doksan dokuz lira. Bunların seramik sahanlarını da getirmişler. Aynı şekilde tavaları da yalnız bizim markete çabucak tükendi. Şöyle tenceresini sizler için göstermek istiyorum. Fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. yüz yirmi dokuz liraya şöyle ayaklı meyvelik. Şöyle bakabilirsek haftanın ürünlerinden. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Şöyle fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Gayet güzel. Şöyle kutusunu da göstereyim arkadaşlar. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Derin dondurucu saklama kapları şöyle üçlü. Farklı renk kapak modelinde de getirmişler. Şöyle bir tanesini sizin için açmak istiyorum. Yalnız bunların fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Şöyle sarma, şöyle kalem börekler de yerleştirebilirsiniz derin dondurucu için. Gayet güzel. yüz doksan dokuz liraya üçlü borosilikat bardaklar gelmiş. Yalnız bunlar bu haftanın ürünü değil, görmüşken sizlere de erkenden göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle çok güzel gözüküyorlar. Şöyle fiyatları yüz doksan dokuz lira. Şöyle iki adet sizin için çıkartabilirsem. Şöyle fiyatları yüz doksan dokuz lira, çok güzel. Çok güzel beslenme kapları gelmiş şöyle. Bunlardan ben de kullanıyorum arkadaşlar. Çok memnunum. Şöyle. Yalnız fiyatlarını göremedim. Farklı renklerde de şöyle bulabilirsiniz. Kristal saklama kapları gelmiş. Adet fiyatları otuz dört elli. Şöyle farklı renk kapak modellerinde. Yine saklama kapları şöyle kırk dokuz lira. Artan soğan, sarımsaklarınızı da yerleştirebilirsiniz. Şöyle fiyatları kırk dokuz lira. Yine şöyle küçük boy saklama kapları. Fiyatları dokuz elli. Şöyle kapak kısımları farklı renklerde olanları da getirmişler. Şöyle fiyatları dokuz elli.
iki yüz kırk dokuz liraya ayaklı katlanabilir ahşap tepsi diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Yine haftanın ürünlerinden kırk dokuz liraya şöyle bölmeli saklama kapları açabilirsem. beş bölmeli saklama kapları fiyatları kırk dokuz elli. Şöyle farklı renklerde de getirmişler.
Anne,
Fiyatları kırk dokuz elli.
Ben güne gideceğim.
Şöyle arka tarafta kalan ürünlerden görmüşken bunu da göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle adet fiyatı seksen dokuz lira. Altılı çay bardakları getirmişler. Haftanın ürünlerinden fiyatları yüz altmış dokuz lira. Şöyle borosilikat bir ürün arkadaşlar. Altılı fiyatı yüz altmış dokuz lira. Şöyle yan yana da görün istiyorum. Şöyle fiyatları yüz altmış dokuz lira. Erzak kapları şöyle deterjan kabı olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar geçen haftanın ürünleri. Şöyle elli dokuz liraya mikser kapları.
Bir tane seçebilirsin.
Bunlar da çok güzelmiş. Fiyatları elli dokuz lira. Şöyle yine kristal sürahi fiyatı yetmiş dokuz lira. Borosilikat bardaklar. Bunlar geçen haftanın ürünleri arkadaşlar. Ben çekim yapamamıştım. Onun için şimdi sizler için gösteriyorum. Yine çok güzel ürünler gelmiş. seksen dokuz liraya şöyle kek fanusları gelmiş. Taşıma kapları. Adet fiyatı seksen dokuz lira. Peluş taçlar gelmiş. Şöyle leoparlı. Şöyle bandanalar. Fiyatları elli dokuz lira. Şöyle toka çeşitleri. Fiyatları yirmi dokuz lira. Adet fiyatı yirmi dokuz lira. Şöyle birçok çeşitli getirmişler. yüz doksan dokuz liraya şöyle gri renkte üç katlı raflar gelmiş yine haftanın ürünlerinden. Fiyatı yüz doksan dokuz lira.
Cam banyo seti diye geçiyor. Şöyle ikili. Kapak kısımları plastik cam bir ürün. yetmiş dokuz elli. Haftanın ürünlerinden şöyle French pressler gelmiş. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Şöyle adet fiyatı yüz kırk dokuz lira. altı yüz doksan dokuz liraya şöyle cam ketiller gelmiş yine haftanın ürünlerinde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.